Aslında bahsettikleri hep doğal yiyecekler. Biz kaç tane uzmanla konuştuysak bugüne kadar da hep aynı şeyleri söylediler. Bir beslenme biçimimizi bozduk hep birlikte. Onlar daha cazip geldi zamanla. Belki o zaman da yanlış yönlendiriliyorduk ama şimdi artık herkes olabildiğince doğalından bahsediyor. İşte Fatma Nine de hep doğal şeyleri güzellikle yediğinden bahsediyor. Benim en çok duygulandığım nokta o boğazda balık yerdik dediği günler. Umarız daha da çok yer ve de aynı ağız tadıyla da devam ettirir yaşantısını diyelim. Bir iki tane mesajınızdan da bahsedeyim. Biraz önce öğretmenlerin kadro isteğinden bahsetmiştim. Orman mühendisleri de diyorlar ki bizim de çok fazla isteğimiz yok. 2014'e özel 2014 kadro istiyoruz. Onların dileklerini de buradan söylemiş olalım ve de devam edelim. İyi yaşamazsak başımıza gelecekler ya da kalıtsal olarak mecburen olanlardan bahsedeceğiz. Kalp hastaları ve potansiyel hastalar için çok önemli bir araştırmanın sonuçlarını aktaracağım. Türk bilim adamları stent takılan hastaların kalp krizi geçirme riskinin bypass yapılanlara göre daha fazla olduğunu ortaya koydu.
Bypass olan insanlarda ölüm oranı %27 daha az stent yapılan insanlarda kıyaslandığında.
Bizim araştırmamızın sonuçları son derece önemli. Bypass'la ölüm oranlarının çok daha düşük olduğunu gördük.
Kardiyoloji ve kalp damar cerrahisi son 10 yıldır stent mi daha iyi, bypass ameliyatı mı sorusuna yanıt arıyor.
Birden fazla damar hastalığı olan hastalarda gerek şeker hastası olsun gerek şeker hastalığı olmasın eşlik eden bypass'ın stente üstünlük sağladı.
Bypass hastalarının daha fazla hastanede yatması gerekiyor. Birkaç gün, en az 3 gün hastanede kalmaları gerekiyor. Bundan dolayı birçok hastada stenti tercih ediyorduk. Hastalar da öyle tercih ediyordu.
Acıbadem Üniversitesi öğretim üyeleri 4 yıl süren bir çalışmanın ardından 6000 kişi üzerinde araştırma yaptı. Araştırma tıp dünyasında büyük ses getirdi.
6000'in üzerindeki rakam çok ciddi bir rakam. Zaten dünyanın en saygın dergilerinden birinde yayınlanmasının da gerekçesi bu. Tıpta şöyle bir kural var. Ne kadar çok hastaya incelerseniz o kadar net bilgilere ulaşırsınız.
Araştırmaya göre stent takılan hastaların kalp krizi geçirme riski bypass hastalarına kıyasla %42 daha yüksek.
Bypass'ın stente oranla erken dönemde bir miktar daha riskli olduğu kesin. Çünkü ameliyat oluyor insanlar sonuçta. Ama burada çok kısa vadeli düşünmeyip de 5 sene, 10 sene sonrasını düşündüğümüz zaman bypass'ın çok ciddi anlamda stente üstünlük sağladığını görüyoruz.
Ancak uzman doktorlar stent yönteminin bazı vakalardaki önemine de dikkat çekti.
Burada ani kalp kriziyle hastaneye gelen hastaları ayrı tutmak istiyorum. Stentin orada hala yeri var.
Stentler kalp krizi esnasında son derece etkili. Ama akut, yani ani bir damar tıkanıklığı olan, yani kalp kriziyle gelen hastalarda stentler gene faydalı.